Merhaba arkadaşlar. kırk bir kırk beş, kırk bir kırk sekiz, kırk sekiz elli bir motor fren tanıtım işlemi yapacağız. Ana sayfa açıldıktan sonra motor yönetimi, M C M motor yönetimi bölümüne giriyoruz. Bakınız burada. Giriş yapıyoruz, devam diyoruz. Giriş yaptıktan sonra uyarlamalar bölümü var. Bakınız burada. Uyarlamalar diyoruz. Sonrasında tanıtma işlemleri. Burada bakınız yapı elemanının Y altı yüz yirmi bir egzoz gazı geri gönderme ayarlayıcısı tanıtma işlemi diyor. Bu motor freni tanıtım işlemidir. Bunu seçiyoruz. Bakınız seçtik. Sonrasında buradan tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra devam diyoruz. İki tane kutucuk çıkıyor. Onu işaretlememiz gerekiyor. Bu ikisi. Onu işaretledikten sonra kendisi otomatik yönlendiriyor zaten. Buradan çalıştırma diyoruz. Bunu seçiyoruz. Şu anda tanıtım yapıyor. Evet. Hepsi bu kadardı. Çok basit bir şey. Buradan devam diyoruz. İşlem bitiyor.